Pişene kadar hiç karışmaz mı keşkek?
Hmm, hiç ellemeyiz. Ta akşamın dövülür gari. Koca kepçelerle dövülür, dövüşlenir.
Ha, yemek kaçta verilecek?
Beşte başla dediler ya.
Ha?
Beşte başla dediler sen.
Beş altı gibi başlar işte.
Erken olacak o da.
Bundan büyük de bu olacağım bacısı.
He, büyük şey.
Herhalde daha küçük.
Evet, erkeği asla epey gelecek.
Biri küçük de o da.
Teli buldular geldi bunlar.
Ha?
Teli buldular geldiler.
Bilmiyorum, bir almışım falan dedi ama gelmedi yok.
Atın dediler bunu da ya.
Bilmiyorum gelmedi.
Ama şey, şeyin çöpün içine atıyor şöyle kapatınca.
Sen bunu yıka da ayağı hazır dursun. Onu
Ama tel yok. Tellenci bu. Çıkmaz.
gitti bunun nerede?
Fida. Al Fida.
Ne?
Buna şu tel gelecek bu.
Ben ama gittim aklım türemiş. Alan gelen ben.
Aa, şu tava batıp baya bir.
Alan gelen mi?
Al gel.
Ben arayan da çocuk asellerle nasıl?
Yıkanacak.